Abdest var mı herkeste? Önce oku.
Oha!
Lay lay la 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 lay lay la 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 dın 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 dın.
Kafadan ben de istiyorum.
Aşağıya indi a**ayım. Abi hemen niye daldınız a**ayım ya? Ben daha smoke atacaktım.
La küfür etmeyin.
Tamam anasını satayım ya, sakin.
Ben küfür etmiyorum.
Küfür değil, bak bu küfür değildir.
Hocam benim de din kültürü öğretmenim var.
Sizin için bir şey olmuş lazım. Hani sıradan bir kelime gibi.
Evet.
Bir yanlış.
Ama işaret olarak kullanıyorlar hocam.
Kıyameti koparacağız.
Hocam ne konuştunuz be? Siz imam
Hocam bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Kuvvet işareti burada.
Ben gerçekten bilmiyorum. Cidden sakız çiğnemek orucu bozuyor mu?
Evet gerçekten.
Vallahi bilmiyorum.
Bu abdest almayı da bilmiyorum. O yok.
Hocam damacanın açılımını açıklayın.
Ha, gel B, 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 B girelim B.
Gel B'ye B'ye.
Damacanadaki D'nin anlamı nedir?
Bu espriyi bilmiyorum.
Bunu biliyorsanız. Ha?
Bu espriyi bilmiyorum, espriyse.
Espri değil. Damacana dinin korunması, hakkın korunması. Bak.
Gebertin.
Mal hocam bunu sallamayın.
Sen din hocası değilsin. Siz din hocası değilsiniz, ben inanmıyorum.
Duman indi.
Brim, bak şuraları smoke'la kanka. Şurayı ve şurayı.
Oğlum ben diğer tarafı smokelayacağım. Fake atacağım.
Hayır gel buraya.
Orada.
Gel buraya gel. Kanka ne fake ya. Girmeyin hemen o zaman. Bekleyin. Ses verme.
Lay lay la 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 lay lay la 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 dın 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 dın.
Kafadan ben de istiyorum.
Gir.
Girin kanka. Gir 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 gir.
Gir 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 Ozan gir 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 gir.
Ya anası. Bombayı ben kuracağım diyorum.
Sova low.
Bomba dostum yolda.
Kur oraya reis. Reis kur oraya.
Saldırın.
Sage 80.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Hocam.
Hocam sur kurmuşlar ya. Bizi bir okuyun da hocam güçlenelim.
Gençler abdest var mı herkeste? Önce oku.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyorum.
Değil ya.
Bir şey olmadı ama acıyor.
Hani hoca niye abdest var mı diye sorsun.
Ama gusül abdesti.